Merhaba, bugün Cutter'da nasıl pastal sileceğimizi gösterelim. Öncelikle klavyeye buradan basıyoruz. Bastığımız zaman bu şekil çıkıyor. Bu şekil çıktıktan sonra buradan şu üçünden birine basıyoruz. Evet, sayfalar açılıyor. Buradan sayfalarda e, Cutter'ı pastalımızı hangi sayfa açtıysak oraya giriyoruz normalde. Bu sayfa değil. Normalde bizi benim attığım sayfa Y sayfası, tamam mı? O sayfaya giriyoruz. Burada Y sayfasında eski sayfaya giriyorum. Eski sayfaya attığım pastaları görebiliyorum. Buradan istediğim mesela pastayı nasıl silerim hemen göstereyim. Buradan işaretliyorum. Bak, işaretlediğim pastalı e, klavyeyle mouse'la şurada yana basıyoruz. Buradan yana basıyoruz. Bastığımız zaman şöyle çıkıyor. Gönder veya sil. Yani burada silebiliriz bu pastalı. Pastana bakıyoruz. Evet diyor. Silebiliriz. Evet'e basın bu pastal silinecek. Sildik şimdi. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Bu eski pastanı komple komple kopyalayıp başka sayfaya koyup yeni gelenler gelen pastalar eski sayfasına devam edecektir. Kopyalıyoruz pastalımızı. Kopyaladık, tamam mı? Şimdi bu bu sayfadaki pastalarımızı başka sayfaya kopyalayalım. User diye bir sayfaya kopyaladım. Tamam mı? User. Buraya geldik. User'e yapıştırayım ortaya. Yapıştırdım. iki yüz doksan dört üye yap kopyalanacak. Sil sayfasına kopyalanıyor diyor. Yani bu şekilde kopyalayıp diğer pastaları silebilirsin. Bendeki video bu kadar. Kolay gelsin.